Sevenin gönlünde umut olmasa hayal neye yarar, düş neye yarar? Buna inansa bir inansa, hayat bayram olsa.
Arayanlar var, beni paylaşanlar var.
Kimi zaman arabesk,
Aramam sormam bir daha.
kimi zaman pop.
Ben özledim galiba seni.
Her yöreden, her türden şarkı söyleyebiliyor. Sosyal medyada paylaştığı videolarsa milyonlara ulaşıyor.
Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi kum gibi ezip geçme.
iki milyon izlenen videom var şu anda. İsteyen kara olan diyebilir, isteyen kara çocuk fark etmez. <laughs> Kara uşak da diyebilirsiniz.
Yusuf Tuagiri Mana, yani yeni adıyla Yusuf Tekses, on sene önce Ruanda'dan, memleketinden Türkiye'ye geldi okumak için ve burada yaşamaya devam ediyor. Türkçeyi çok iyi öğrendi. Öyle ki Türkçe bütün şarkıları ezbere söylüyor. Hem de ne söylemek.
Benden bu ömrümü çalanı getir lele.
Ruanda'da ailesini geride bıraktı çocuk yaştayken. Yedi kardeşinden, anne ve babasından ayrıldı. Gurbet ellerde ayakta durmaya çalıştı. Ancak Türkiye'de hiç yabancılık çekmedi. Aksine tamamen benimsedi burayı.
İlk memleket neresi?
Bir tarafım Kayseri, bir tarafım İzmit işte.
Hangi yemeği en çok seviyorsun?
<laughs> Sarmayı severim. Kayseri mantısı.
Kaç yaşında geldin Türkiye'ye?
on dört on beş yaşında falan geldim. Liseyi Kayseri'de okudum. Ee, o zaman da İlay grubu falan vardı.
Henüz lisedeydi yeteneklerinin farkına vardığında. Önce Türkçeyi öğrendi.
Bana sabıka bağlasana. Ah.
Ailem Ruanda'da.
Kardeşlerine ve anne babana da Türkçe öğrettin mi?
Zaten konuşuyoruz böyle telefonda konuşurken. Nasılsın falan diyorlar. <laughs>
Ardından gitarın tellerine dokunmaya başladı.
Birinci ya da ikinci sınıfta falan hani gitar öğrenmeye başladım. Sosyal medya kullanmaya başladım. Instagram'a falan video paylaşmaya başladım. Sonra bir baktım izleniyor bir şekilde.
Kimi ağlıyor, kimi gülüyor.
Hangi şarkıcıları seviyorsun daha çok?
Ozan Koç'u severim. Semih Cenk'i seviyorum. İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses. Bunların hepsini dinliyorum.
Yanık sesiyle yürekleri dağlamayı başaran ve gönüllerde taht kuran Yusuf, sosyal medyadan da çok güzel tepkiler alıyor.
Ses yanık. Değil mi?
<laughs> Yanık, evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Ciğerden geliyor sesler ya.
Yürekten söyleme gibi bir şey mi?
Yürekten söyle. Hayalin ne peki?
Hayalim müzisyen olmak.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Kaderi.